Dikili Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlık seçimi 21 Mart 2022 Pazartesi günü yapılacak. Ancak çoğunluk sağlanmazsa seçim 27 Mart Pazar günü yapılacak. Seçime iki aday katılıyor. Birincisi şu anki başkanlık görevini yürüten Taner Eker. Diğer arkadaşımız ise oto tamircisi Levent Bahçıvan. Her iki aday da kazanmak için dostluk çerçevesi içerisinde kıyasıya mücadele ediyorlar. Dikili Konuşuyor ekibi olarak kendilerine mikrofon uzattık, projelerini anlatmalarını istedik. Levent Bahçıvan mikrofonumuza konuşurken Taner Eker çok yoğun olması sebebiyle kendisiyle konuşma fırsatı bulamadık. Şimdi Levent Bahçıvan kardeşimizi projelerini anlatmak üzere dinleyelim. Sevgili izleyicilerim, kanalımı izledikten sonra sağ alt köşede abone olunu tıklarsanız sevinirim. Efendim merhabalar.
Merhabalar hocam.
Sizi tanıyalım.
Hocam benim ismim Levent Bahçıvan. 1975 Dikili doğumluyum. Kısaca kendimi tanıtmak istersem Bahçıvan Nevzat'ın oğlu derler bana. Babam uzun yıllar bahçıvanlık yaparak bizlere sahip çıktı, bizleri büyüttü. Bizler de uzun yıllardır benim Dikili'de sanayi sitesinde ototamirhanem var. Orada mesleğimi sürdürüyorum. Kaç yıldır? Yaklaşık 89 yılından beri mekanikle uğraşıyorum, oto tamirciliği yapıyorum, Dikili'ye hizmet veriyorum. Bu süreçlerde özellikle pandemiyle birlikte gördüm ki Dikili'de bazı değişimlerin yaşanması gerekiyor. Dikili'deki esnafımızın zor zamanında yanında olmak gerekiyor, birlikte hareket etmek gerekiyor. Bizim yola çıkış nedenimiz aile. Aile olalım istiyoruz. Hep birlikte olalım istiyoruz. Bu aileyi bir araya getirelim istiyoruz.
Şimdi Levent Bey, ben soruyu öyle soracaktım. Siz hemen giriş yaptınız konuya. Şimdi siz Esnaf Sanatkarlar Odası Başkan adayısınız.
Evet, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkan adayıyım. Evet.
Adayısınız. Seçimler ne zaman? 27.
Seçimlerimiz 21 ile 27 Mart arasında. Yani şöyle söyleyeyim. 21 Mart'ta ilk seçimimiz oluyor. Yeterli çoğunluk sağlanamadığı takdirde 27'sinde yapılıyor. Yani 27 Mart'ta yapılıyor.
Peki. Peki Levent Bey, neden Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na adaysınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Projeleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Dikili büyümeye başlamış bir yer.
Zaten turizmle sürekli haşır neşir oluyoruz. Dikili'nin başka gelir kaynağı da yok. Yani 1500-1600 civarında sadece bizim odamıza kayıtlı üyemiz var. Bunun yanında ticaret odası, tabii ki şoförler odasının da belirli bir gücü var. Onun haricinde Dikili'de esnaf harici çok yani maddiyatı getirecek Dikili'mize maalesef daha şu an bir şeyler yok. Ama çeşitli kaynakların da söylediğine göre Dikili yakın bir zamanda büyüyecek. Şimdi bu büyümenin içerisinde bizim katkılı olmamız gerekiyor. Esnafın Dikili'de bir arada olması gerekiyor. Aile olması gerekiyor. Bu pandemi döneminde gördük ki sahada biraz daha bizlerin olması gerekiyor. Genç olması gerekiyor, mücadeleci olması gerekiyor. Şimdi esnafımızın dertlerine direkt yanlarına gidip de bizim çözmemiz gerekiyor.
Öyle bir eksiklik mi var? Onu mu hissettiniz?
Yani şimdi mevcut başkanımızla ilgili en ufak bir şeyimiz yok. Abimiz, büyüğümüz, seviyoruz kendisini. Ama belirli artık bir şeye ulaşıyor. Yani affınıza sığınarak söylüyorum. Biraz daha sahadan uzaklaşılıyor. Belki zamanın uzun zamandır başkanlık yaptığından dolayıdır. Bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalar için, mücadelesi için zaten kendini hep takdir ediyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz bu konudan dolayı kendisine. Ancak biz bayrağı devralmak istiyoruz. Bayrağı alıp bir üst seviyelere çıkaralım istiyoruz. Ve zamanı geldiğinde de, yani çok uzatmadan tabii ki, biz tekrar bayrağı daha genç bir arkadaşımıza bırakalım istiyoruz. Çünkü biz sahaya inelim. Dertler sahada. Sahada biz bu dertleri çözelim istiyoruz.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Şimdi ben ufaktan da projelerimizden bahsedelim.
Heh, evet, evet, onu soracaktım şimdi, projeleriniz.
Biz yani her alanda bürokratik, idari ve iktisadi çerçevede sözü geçen, üye esnafların hakkını gözeten, koruyan ve her zaman yanında duran bir yönetim anlayışına hakim kılmaya çalışıyoruz. Yani bütün bürokrasiyi bir arada tutalım. Herkesle içli dışlı olalım. Çünkü esnafımız buna ihtiyacı var. Ya esnafımız işini gördürmek zorunda. Biz onların işini görmek zorundayız. Onun için biz kimseyle kavgalı olmayalım. Biz herkesin ayağına gidelim. Biz gerekirse gidelim İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kapısında bekleyelim. Gerekirse Dikili Belediye Başkanlığı'nın kapısında bekleyelim. Biz her yere gidelim. Esnafımız için her şeyi isteyelim istiyoruz. Dikili'nin mesela ekonomisinin güçlenmesi için esnafımıza yönelik girişimcilik kursları açalım istiyoruz. Dikili büyüyor. Yani bunların belgeleri olsun, esnafımıza sürekli yenilik sağlayalım.
Bizim dertlerimiz bu kadarla kalmıyor. Mesela bizim pazarcı esnafımız sıkıntı yaşadı. Nerede? Ayvalık'ta sıkıntı yaşadı. Altınova'da sıkıntı yaşadı. Onlar, yani onlar demek istemiyorum ama Altınova ve Ayvalık pazarcı esnafı Dikil'de pazar yeri açarken Dikilli pazarcım, bizim odaya kayıtlı pazarcılarımız orada açamadılar sergilerini, açtırtmadılar. Onun için bizim onlara da sahip çıkmamız lazım. Onların o sorunlarını halletmemiz lazım. İşte bunun gibi şeyleri biz hep ön planda olalım istiyoruz. Oda başkanlarıyla görüşelim, belediye başkanlarıyla görüşelim. Benim pazarcım da ekmek yesin. Onların pazarcısı her şekilde Dikil'de pazar yerlerinde çalışırken bizim pazarcımız da orada evine ekmek kazansın istiyoruz. Mesela kayıt dışı faaliyetler Dikil'de çok fazla. Odamızın kapısında yazıyor, kayıt dışını bize bildirin diye. Biz sadece o kadar demiyoruz. Kayıt dışı faaliyeti biz bir kere önleyeceğiz. Önleyeceğiz ve daha sonrasında biz bunu önlediğimizde odamızın bünyesine kazandıracağız. Bizim üyemiz olacak. Ondan sonra ne olacak? Kayıt dışı faaliyet olmadığı zaman rekabetin önüne geçmiş olacağız. Hem de haksız rekabetin. Çünkü şu an dükkanı olan arkadaşlarımız aylık 10-15 bin lira masraf ediyorlarken dükkan kirası, elektriği biliyorsunuz hepsinin çok pahalı olduğunu. Diğer arkadaşlarımız elinde çantayla bu işi yapıyorlar ve esnafın 5 liraya yaptığını 3 liraya yapıyorlar, 2 liraya yapıyorlar, kazanıyorlar. Niye? Giderleri yok. Onun için bu kayıt dışı faaliyetlere mutlaka müdahil olacağız, müsaade vermeyeceğiz. Onun için mücadelemizi biz kendimiz yapacağız. Diyoruz ki geliri düşük esnafımızın çocuklarına burs vereceğiz. Yani şimdi bu bursu bizim yönetimimiz diyor ki 9 kişilik yönetimimiz var, denetimimizde 12 kişiyiz, yedeklerimizde 24 kişi. Diyorlar ki bunu biz sağlayacağız. Biz yöneticiler olarak para almayacağız diyorlar. Paramızı biriktireceğiz, bir ortak hesapta biriktireceğiz ve bizim geliri düşük esnafımızın çocuklarının burslarını, okul giderlerini karşılayalım istiyorlar. İşte biz bunun için diyoruz ki bizim ailemiz var, bu aileyle birlikte hareket edelim istiyoruz. Şimdi güvenlik konusuna gelirsek sanayi sitemizde olabilir, çarşı içinde Çandarlı sanayi sitesi, pazar yerlerimizde kamera eksikliklerimiz var. Çeşitli hırsızlıklar oluyor, sonuç belli olmuyor. Kamera sistemlerini mutlaka gerekli çalışmalarla kamera sistemlerimizi yerine getireceğiz. Çok gerekli görülen yerlere de güvenlik görevlilerimizle biz halkımızın, biz esnafımızın malını da koruma altına alacağız. Yani çünkü esnafımız zaten zor kazanıyor. Dişinle, tırnağıyla, alın teriyle kazanırken onların malları bize emanet olacak. Bu mücadelesini de vereceğiz.
Bizim esnafımızın hukuk işlerinde büyük kolaylık sağlayacak olan ücretsiz hukuk danışmanlık hizmetini getireceğiz. Bizim odamızın avukatı var. Bu esnafımıza ücretsiz hukuk danışmanlığı yapacak. Ayrıyetten odamızın üyesinin bir derdi var ve bu iş mahkemeye intikal etmiş, davası var. Buna da indirimli ücretten bu avukatımız hukuk danışmanlığı ve avukatlık sağlaması yapacak. Onun için biz her şeyi diyoruz ki esnafımızın yanında olacağız. Her zaman esnafımızın yanında olacağız. İyi ahlakın, doğruluğun, kardeşliğin, yardımseverliğin, kısacası bütün meziyetlerin birleştiği bir sosyoekonomik düzenin sembolü olan Ahilik Haftası unutuldu. Esnafımızla birlikte her yıl Ahilik Haftası'nı çeşitli programlarla kutlayacağız. Çünkü hep esnafımız bir arada olmak zorunda. Esnafımız ne kadar kenetlenir, aile olursa mutlaka büyüyeceğiz, mutlaka güçleneceğiz. Onun için esnafımızı hep bir arada tutacağız, aile olarak tutacağız. Ben değil, biz anlayışı olacak. Biz olacağız. Yönetim odamızı üyelerimizle birlikte yönetmek için her meslek grubunu ayrı ayrı bir araya getireceğiz. Meslek komiteleri oluşturacağız. Meslek komiteleri oluşturunca bu gruplarla senede en az 4 kere, yani 3 ayda bir bir araya getireceğiz. Meslek komitelerini ayrı ayrı bir araya getireceğiz. Dertlerinin, sıkıntılarının sonucuna daha çabuk ulaşacağız. Çünkü bakkalları bir araya getirirsek daha çabuk sonuca ulaşırız. Pastacıları, işte fırıncıları bir araya getirirsek, onların dertleriyle dertlenirsek çok çabuk daha sonuca ulaşır, onların dertlerine bir çözüm sunmuş oluruz. Onun için biz esnafımızla her zaman diyoruz, bunun sözünü veriyoruz. En az 3 ayda bir sabah kahvaltı programları olabilir, akşam programları olabilir. Mutlak surette esnafımızla bir araya geleceğiz. Teknoloji imkanlarından gerektiği kadar yararlanamıyoruz. Onun için odamıza acilen bir tane web sitesi kurulacak ve orada online işlemler olacak. Ödemeler, çeşitli evraklar online sistemlerden alacak. Esnafımızı ilgilendiren konular orada yayınlanacak, hem de tüm şeffaflığıyla. Sonuçta bu odanın bir aidatı var, girişleri, çıkışları. Bunu bütün esnafın bilmesi gerekiyor. Bunların hepsini adil olarak biz cevabını vereceğiz. Bu platformdan tüm esnafımıza bunu ulaştıracağız. Defter mesela en büyük sıkıntılarımızdan birisi. Basit usul defterleri insanlar odaya getirmek zorunda kalıyorlar. Yani esnafımız sürekli odaya getiriyor defterini, yaptırtıyor, tekrar geri almaya geliyor, zaman kaybı yaşıyor. Diyoruz ki biz esnafımızın Odası'nın basit usuldeki defterlerini biz kendimiz alacağız, elinden alacağız. Gideceğiz mekanına, merhaba edeceğiz, alacağız defterini ve işlem bittikten sonra da kendilerine geri teslim edeceğiz. Ne olacak? Esnafımızın zaman kaybını önüne geçeceğiz. Bu yani çok istenilen bir şey. Bunun da sözünü veriyoruz. Çok ufak şeyler belki ama yapılması gereken şeyler. Biz bunları yapıp da aile olarak yolumuza devam edeceğiz. Bu en önemli şeylerden birisi. Grup olarak da konuştuk bunu, ekip olarak da görüştük. Bir tane Dikili dergisi olmak zorunda. Esnaf dergisi. Dikili Esnaf Dergisi. Şimdi bizim web sitemiz olduğunda oradan dijital ortamda bunu sunacağız. Artı bir de basım olarak da her ay Dikili'deki esnaflarımıza bunu ulaştıracağız. Burada bizim çalışmalarımız yer alacak. Sizin reklamlarınız yer alacak. Dikili'nin büyümesi yer alacak ve sosyalleşmiş olacağız. Bunu da mutlaka yerine getireceğiz. Özellikle taleplerden birisi de ki olmazsa olmazımız esnaf sanatkarlarımızla her yıl düzenli olarak teknoloji fuarlarını ziyaret edeceğiz. Çünkü bizim bir arada olmamız lazım. Çünkü bizim sosyalleşmemiz lazım. Bizim birle, dirle büyümeye ihtiyacımız var. Ben buradan bunun sözünü veriyorum. Ekibimiz, saha ekibi sürekli meydanda olacak bir ekip, sürekli sizlerin yanında olacak bir ekip. Onun için ben aday oldum. Onun için ekibim aday oldu. Ekibime ve şahsıma her türlü desteklerinizi bekliyorum. Her türlü eleştiriye de açıkım. Çünkü ben sizin içinizden biriyim. Beni bilirler. Ben sözümün eriyim. Bu sözleri veriyorsam kamera kaydına karşı verdim. Tutacağımı da tüm insanlara söz verir, saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Hocam.
Ben teşekkür ediyorum Levent Bey. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Değer verdiğiniz için, geldiğiniz için de ben size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlısı. Hayırlısı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.